Herkese yeni bir videodan merhaba. Bakın burada kim var? <laughs> Ay Ayşenur'um. Tipimize bak ama. Senin beyazlığını.
Evet, gerçekten bu kadar çiğ beyaz olmam. Bu bir iki ton kararmış halim. 2 saat güneşte yattım çünkü.
Şimdi Can Ayşenur'un erkek arkadaşı. Şimdi biz pazara gidiyoruz. Bali pazarına. Önce Ayşenur'a hat alacağız. Oradan da pazara gideceğiz. Ve ben de size çekeceğim. Önce Ayşenur'a sim kart almaya geldik.
Evet.
Burada baya böyle marketin önünden sim kart alıyoruz. Ve şu 40 GB bir ay yetiyor ya. Evde de Wi-Fi olduğunda. Burada harika şeyler bulduk. Şunlardan deneyeceğim şimdi. Kahverengi ve aşırı güzeller. Şort ve bra deneyeceğim. Şunu da beğendim. Bakalım large ve X large var sadece ama. Siyahı var. Bu da large. Tabii her şeyin siyahının large'ı kalmış. Ay çok güzel kumaşları, bayıldım. Wow, burada da var. Hii, çok güzel.
Ay, çok güzel.
Şortlar çok güzelmiş bu arada.
Erkekler de çok güzel.
Studio K. It's small. Ben bunu da bir deneyeyim. Ay evet, etekler de çok güzel. Ben işte böyle bir yere girince sonra var ya, çok fena oluyor her şey. Bak Ayşenur, burada müslin şeyler de var. Böyle bağlamalı falan.
Ha, bakacağım şimdi.
Tight'lar, buralar ve aa bak böyle bir şey istiyordum. X small deneyelim. Thank you.
Bunun bedeni nerede yazıyor?
Şeyde. Bu benim kullandığım buralardan da var burada böyle tek parça. Tamam, burayı çok sevdim ben. Çok güzel şeyler var. Ben deniyorum.
Evet, hadi deneyelim. Bu böyle. Ben bunu aldım şu an. Ayşenur. Baksana bir bana. Nasıl?
Aa, çok güzel olmuş.
Değil mi? Güzel oldu.
Evet, çok güzel olmuş. Nereden aldın?
Şurada bak.
Çok güzel olmuş.
Çok beğendim. Kalıbı falan çok güzel. Göbeğimi de yok edersek her şey daha harika olur. Bunu da çok beğendim. İki parça. Bu alt. Bu da böyle üst. Bayıldım. Kameramı mağazada unuttum ve çıktım. Güzel şeyler aldım. Bunların videosunu Instagram'a çekeceğim. Çok beğendim. Biraz mağazayı almış gibi oldum ama olsun. Ve her şey kahverengi yani. Kahverengi batağına nasıl düştük ben anlamadım ki Ayşenur.
Çok güzel. Kahverengi çok güzel bir renk ama.
Uy seni yerim. Ne kadar güzelsin.
Herkese güzel olan bir renk.
Ne kadar güzel göründüğünü görebiliyor musun?
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Beyaz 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 düşeceğim.
Burası çok sevdiğimiz bir yer burası. Avocado Factory. Çok tatlı bir mekan. Şimdi pazara gidiyoruz artık. Yunan restoranı.
Evet,
Burada Uzi var.
burası canlı.
Uzi miydi o rakı? Uzi miydi? Uzo.
İğrenç.
Berbat bu arada.
İğrenç.
Berbat. Bunlar çok tatlıymış. Bak böyle el çantaları da var. Bu pazarda istediğimizi bulamadık bu arada ama. Çünkü her yer hediyelik eşyacı ve içeride kameraya çekmek yasak. Çok güzel.
Bu bayağı güzel.
Çok çok güzel. Bu mu?
Çaldım.
Şu mu?
You want to see the mirror?
Can I try this?
Yeah. You want to see the mirror?
Koyarak koyarsın valize, anladın mı? Ben öyle yapıyorum bazı şeyleri.
Aa, dolar. Evet, öyle yapabilirim.
Bunu da çok beğendik. Herkese merhaba yeniden. Bu gittiğimiz pazardan istediğimiz verimi alamadık. Alamadığımız için beni niye netlemiyorsun? Ha. Yarın başka bir pazara daha gideceğiz. Orayı da göstereceğim. Ya böyle çok güzel kıyafetler satılıyor diye biliyorum. Ama biz burada bulamadık yani. Burada sadece hediyelik eşya ve çanta vardı. Burası kötü koktu. Neyse. Şimdi ben burada biliyorsunuz ki çılgınlarca spora başladım. Wow, güzel takılar vallahi benim gözlerimi durdur şu anda yani.
Neyse, spora başladım ya şimdi ben. Bir taraftan da işte selülit masajı planım vardı. Buranın çok iyi olduğunu bildiğim spa salonlarından bir tanesinde Spring Spa diye geçiyor. Oraya gidiyorum şimdi. Yürüyorum. Yürüme mesafesinde 55 dakika. Şimdi oraya gideceğim ve bugün böyle lenf drenaj masajı yapılacak ve 90 dakika sürüyormuş. Öncesinde alkol, kahve, 24 saat öncesinde alkol ve kahve tüketmeyin dendi. Ben de tüketmedim. Kahvesizlikten kurumuş olabilirim. Allah başka dert vermesin de bu arada. Şimdi işte oraya doğru yürüyorum. Size de oradan hani izin verdikleri müddetçe bir şeyler çekerim. Ne yapılacak konusunda hiçbir fikrim yok. Çünkü ben I'm sorry. Çünkü ben daha önce hiç lenf drenaj masajı falan yaptırmadım. Hiçbir fikrim yok. Hayatımda çünkü hiç bu kadar selülitim olmamıştı. Bu selülitin de şundan olduğunu düşünüyorum. Sık kilo alıp verdiğim için. Yani 1-2 kilo da olsa, yani öyle oynuyor bende. 1-2 kilo oynuyor. Çok fark ediyor görünürde. Ufak bir insan olduğum için. Ama yani işte neyse, bunlardan dolayı işte şey olduğunu düşünüyorum. Ben bu çantayı aldım. Bir de Studio K'den bir şeyler aldım. Dediğim gibi onları çekeceğim. Bunu söylemiş de olabilirim. Hatırlayamıyorum. Burada aradığım bir sürü şeyi bulabiliyorum. Mesela bu Türkiye'ye bile yeni geldi ve burada satılıyor olmasına inanamıyorum. Bu benim en sevdiğim kirpik serumum. Herkes hep sorar kirpiklerimi. İşte burada bunlar satılıyor. Mesela Davines'in şampuanları falan filanlar var. İşte Olaplex var, Kodaj var. Kodaj galiba. Şurayı size göstermem lazım. O kadar tatlı bir yer ki. Şuraya bakın. Şurada ortak bir salon var. Manikür pedikür de orada yapılıyor. Burada saç yapılıyor. Burada odalar var. Tüm takılarımı çıkarttırdılar bana. Bütün vücudumu guaşayla dövecekmişler. Çok heyecanlıyım. Acıyacak mı merak ediyorum mesela. Ama tüm şeyi çekemeyeceğim çünkü izin vermiyorlarmış. Ama anlatacağım mutlaka. 90 dakika.
Niye araba istemiyor?
Hello, hello tekrardan. Ben masajdan çıktım ama var ya, bittim.
Bir saatte gidiyorsun. Motorla da 45 dakika yani. 15 dakika için motor tepesinde beklemeye değer mi bilmiyorum.
Bittim. Anlatacağım masajın detaylarını.
Ya ben bugün o trafik beni korkuttu abi.
Şimdi yemeğe geldik.
Ne trafik vardı ya?
Mason diye bir yerdeyiz.
Senin kaçta uçağın?
Burası çok güzel. Yemekleri de çok güzel.
3'te gidersin rahat ya. 2'de binsen motor şeye.
Ya buraya gelip biz yemek bulamıyoruz diyenleri mesela ben anlamıyorum.
Yani 3'te uçağın var. 2'de orada olacaksın.
Bana biraz tuhaf geliyor.
1'de bineceksin arabaya.
Neyse, mikrofonum olmadığı için burada çok konuşmayacağım ama etrafı göstereceğim. Burası böyle bir mekan. Bu da canım kocam.
Erken kapatıyorlar burayı da ya.
Yağmur başlıyor herhalde. Bunlar niye böyle bir tribe girdi?
Ayşenur'la evden çıkışımızı yaptık. Peki nereye gidiyoruz Ayşenur?
Tırnaklarımızı yaptırmaya.
Neyse çıktık bu şekilde. Ayşenur'cum look'unu göster aşkım.
Klasik. Her zamanki siyah.
Neyse tırnak yaptırmaya gidiyoruz ya. Çok da bir şey yok yani. Bildiğin dümdüz. Kind Nail Spa'ya gidiyoruz bugün. Ve Ayşenur'da ben de pedikür yaptıracağız. Ben normal oje yaptıracağım. Kendi ojemi yanımda götürüyorum. Ayşenur da kalıcı yaptıracak. Dükkanda sadece Ayşenur ve ben kaldık. Ayşenur'un pedikürü çok geç başladı. Ama sıkıntıdan bayılacağım şimdi. Benimki bitti. Ben de kurumasını bekliyorum. Ben zaten kalıcı yaptırmıyorum. Daha Ayşenur'un ojelerine geçilmedi bile. Bugün beraber vücut yağlarını eriten bir... Şimdi geçen gün gittiğim yer vardı ya. Bilmiyorum hemen bundan, yani bu videoda editlemiş olacak mıyım ondan emin değilim. Bu işlerin yenisiyim biliyorsunuz ki. Şimdi gideceğim yer baya böyle cihazlarla bu mevzuyu yapan bir yer. Bakalım göbek yağlarımda etkili olacak mı? Ama tabii ki de etkisi birkaç hafta sonra görülüyor ve hani sürekli seans yaptırmanız gerekiyor. Aynı zamanda beraberinde şeye de ihtiyaç var. Spor ve diyet yapıyor olmanız gerekiyor. Ben de onların hepsini yapıyorum. Yani aşırı diyet yapmıyorum da olabildiği kadarıyla. Ya burada böyle her an her istediğinizi bulamıyorsunuz. Yani her an böyle elinizin altında her şey olmuyor. Hava yağmurlu olduğu zaman dışarı çıkamıyorsunuz. O yüzden her zaman böyle evdeki gibi, kendi ülkenizdeki gibi bir şey bulamayıp hani açlıktan herhangi bir şey de yiyebiliyorsunuz. Yani ekmek üstü, ekmek arası bir şey yapmanız gerekebiliyor yani çok acıkıyorsunuz çünkü falan. Neyse. Dün mesela öyle günlerden biriydi. Bu arada bu aralar şakır şakır yağmur yağıyor. Dehşet yağmur yağıyor. Ama her şeye rağmen burası çok güzel tabii ki. Şimdi işte şeye gidiyoruz. Body Artisan diye bir yere gidiyorum. Oradan da bir şeyler çekerim izin verirlerse. Neyse şu an galiba biraz geciktim bu arada. Çünkü yağmur olduğu zamanlarda Gojek bulamıyorum. Motorda kullanamıyorum biliyorsunuz ki. O yüzden sabah mesela spora beni Buğra bıraktı. Gördüğünüz gibi hava kapalı yani. Bayağı.
Böyle bir yere geldim. Çok tatlı değil mi? Burada şöyle bir önce form dolduruyorsunuz. İşte rahatsızlıklardan falan bahsediyorsunuz. Neyse şey dedi diyordu. Tedaviden 2 saat önceye kadar, hatta tedaviden hemen önceye kadar spor yapılmamalı diyordu ama ben spordan çıktım. Ama hiçbir şey yemedim. Tuzlu yemeyeceksiniz, alkol tüketmeyeceksiniz falan filan, yani bildiğimiz şeyler, ödem yapacak şeyler yiyip içmemiş olmanız lazım. Bugün başka bir pazara daha geldik. Bakalım aradığımızı bulabilecek miyiz? Benimkiler şurada. Girelim o zaman. Bir de bu pazara bakalım. Belki aradığımız bir şeylere bulabiliriz. Ama çok güzel şeyler oluyor.
Bakalım bu pazarda nasıl dolandırılırız?
Dolandırılmak demeyelim de pahalıya almak diyelim. Geçen aldığımız çantaları pahalıya almışız. Başka daha çok sevdiğim bir mağazada ucuzunu bulduk. Seninki takıyor mu böyle şeyler? Deri daha. 520 vallahi çok uygun. <laughs> Çok çok uygun. Bir şey söyleyeceğim. Acayip güzel. Evet, deniyorum. Can I try?
Bunların 35 numarası olduğunu ben pek sanmıyorum ya.
39'muş.
37'den başlıyor. 37'den baş.
You have 35 or 6? 30. Ah.
37 şurada yazıyor zaten.
Ah, okay. Nice. Bunu beğendim.
Hiçbiri mi peki yani mesela?
Bunu beğendim ama biraz acıtan bir şey bu. İpli ya.
Ha. Şuna bak.
Ay, yerim saçlarını. Ay çok güzel.
Ay çok güzel.
Çarıklımsı.
Bir şey söyleyeyim mi? Uygun biliyor musunuz fiyatları? Okey. Gezelim hadi birazcık.
Çakma Miu'lar. Neyse.
Ben böyle Bali tişörtü alacağım.
Buradan değil. Ben sana buldum nereden alacağımı.
Nereden? Aa,
Bir tane Türk bir tasarımcı var. Bali'de yapıyor bunları.
çok para vermek istemiyorum ya.
Çok para değil.
Şöyle ucuz şöyle bir şeyler istiyorum.
Yok, çok paralık değil.
5 numara terlik ya da sandalet bir şey yok.
Aşkım senin ayağın gerçekten çok ufak ama ya. Normal dışısın.
Ha. Sen buradan mı aldın kız Esra?
Onun siyahı var bende.
Bak onlar güzel.
Buysa bendekileri alsana. Bana olmuyor çünkü.
<laughs>
Tamam işte ödedin.
Ya
Ya çok güzel.
kocamı alıyorum.
Burger King McDonald's falan.
Hayranlıysan neden olmasın?
Evde gözlüğünü nereden aldı sanıyorsunuz? <laughs>
Buradan falan. Hayır tabii ki.
Raus, Bruder, zeig ein bisschen was. Hallo, hey.
Hello.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bir şey ya orijinal olmalı ya da hiç ona sahip olmamalı.
Olmamalı.
Hör doch zu, das ist Türkisch. Verstehst du das nicht? Sag mal was.
Bildi.
Ich sage dir, es ist Türkisch gewesen, was sie geredet haben. Natürlich, merhaba.
<laughs>
Diese scheiße Designer, die das sieht aus wie, du siehst aus wie dieser Dachs, weißt du, wie so ein Dachs.
Esra?
Ja.
Ya! Saçından
Small, I can see already.
almıştım. Bali'ye geldim ilk hafta. <laughs> Çok güzel.
Değil mi? Tatlı. How much price? 450. I think it's too much. Bakalım. İnsan tabii dal gibi olunca her şey oluyor biliyor musun? Ben onu giysem bıngıl bıngıl olur her yerim. Gidiyorum. Bu müzik bana telif yedirir ama neyse keserim biraz. Acayip tatlı bir şey. Bikiniyle ama ağı düşük. Biraz...
Bilemedim. 450 diyor. İlk önce sarından. Yes, please. Eminönü halıcıları gibi kızı açtırmam yok.
How much price?
It's normally
Ne?
I have size.
Bastın mı kırmızıya ki?
Bastım.
So this size okay.
Yeah, I have one. You take 3, 4, 5.
You have one more?
I have one. Yeah, I have. How many pieces?
Totally four.
4 pieces.
Four pieces.
How much you want?
Anlaşılmıyor. Normally, yeah.
Normally this one. How much you want and you?
Yeah.
Benim <laughs> ekranı
I give you discount.
50%.
görme çabam.
How much this one? <laughs>
Okay, I will think about it, okay?
How much you want?
Because it's too much.
Yeah, how much per one blanket?
I know, but I'm thinking about I call my husband. Okay, I'm here. Esra.
Aa, çok güzel.
Anlamıyorum ki.
Abart.
Evet. Güzelsin aşkım, ilgi çekiyorsun saçların o senin. O teninin
Beni bir çeksene.
Sen kendinin farkında mısın?
Aşkım ben evliyim. Ben zaten farkındayım. Benim kocam bana her gün hatırlatıyor seni çok.
<laughs>
Şu an ne yaptığımıza inanamayacaksınız. 3 kişi birlikte bindik. Ben ayaklarımı <laughs>
Tamam, sadece 3 dakikamız var.
3 dakika ya. İdare edebiliriz bence.
Bacaklarım.
Buğra ile Pepito'ya geldik. Evet, birazdan burası dolacak. Hayatta en sevdiğim şey market alışverişi yapmak. <laughs> Buğra benden çok uzun ya. Şöyle falan yapmam gerekiyor. Mesela yumurta bir evin en önemli ihtiyacıdır. Bıldırcın yumurtası.
Ah, hayır.
Aa, bir kere yapmıştım, midem bulanmıştı.
Bir kere kusuyordun ya.
Aa, zeytinyağımız bitmişti. Bundan alıyorum. Ve tabii ki en sevdiğim makarnadan alalım. Bu benim burada en sevdiğim makarna. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama. Mesela biz bu makarnayı 44.50'ye alıyoruz.
Şundan
Vallahi 100 liraya alıyoruz. İstanbul'da nasıl? Bence markete gelirken üstünüze biraz kalın ya da üstünüzü biraz örtecek bir şey giyinin. Çünkü inanılmaz soğuk oluyor. Yani gerçekten ben donuyorum.
tavuk file alınır.
Ne o?
Tavuk file.
Tavuk file alabiliriz. Olur. 1 kilo alalım.
Var mı evde?
Yok, tavuk bitti.
Excuse me.
Yani peynirlerde de bizim düz beyaz peynirimiz, ezine falan gibi şeyler yok. İşte onun yerine feta falan alabilirsiniz.
Et reyonunda çekeceğim bir şey var. Türkiye'de hiç olmayan.
Ne? Bakacağım şimdi.
İğrenç bir şey.
<laughs> Hellim var. Very nice. Ben çok seviyorum hellim.
Tavuğun ayaklarını satıyorlar ama.
Ay nefret ediyorum bundan ya. Bazen yemeklerde de oluyor.
Evet.
Marketten geldik. Sevgili eşim bize içecek bir şeyler hazırladı. Ben de kendime ton balıklı bir wrap yaptım. Ve bugünü böyle kapatıyoruz. Umarım yarın hava güzel olur. Çünkü 2-3 gündür çok yağışlı ve felaket yağıyor. Yani böyle geceleri falan ya artık herhalde eve su basacak falan diye düşünüyoruz. Bu akşam yağmıyor. Bakalım, göreceğiz. Herkese çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.